Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Efendim, namazı bozan şeyler, namazı bozanlar. Bu da yine tabi hepsini bir videoda yapamayız ama birkaç videoda izah edeceğimiz mühim konulardan bir tanesi. Yani neden namazımız bozulsun? Neden yani şimdi o kadar gayret ediyoruz, o kadar işte vaktimizi ayırıyoruz, Rabbimiz için ibadet ediyoruz. Yani bu bozulsun istemeyiz. Dolayısıyla bu ilimi bilmek lazım. Öğrenmek lazım. Bu bize farz. Bir kimseye farz olan ilmi öğrenmek de farz. Ya bu ne demek? Bir amel bize farzsa o amel hakkında malumat sahibi olmamız da bize farz oluyor. Mesela namaz farz mı? O namazı neler bozar? Namazın farzları, vacipleri, sünnetleri nelerdir? Bunları bilmek de bize farz oluyor. Oruç farzsa oruç hakkında ilmi bilmek de bize farz oluyor. Dolayısıyla öğrenmemiz gereken mühim meselelerden biri. Şöyle birkaç tane söyleyeceğim. Videoları çok uzun tutmamak istediğim için birkaç tane söyleyeceğim. Başka videomuzda yine anlatacağız inşallah. Evvela dünya kelamı konuşmak. Namazdayken namazı bozan şeylerden birisi dünya kelamı konuşmak. Nasıl olur? Mesela bir ortamda başka insanların olduğu bir yerde namaz kılıyorsun. Bunlar yaşanıyor <laughs> yani. Bu herkesin evinde olmuştur bu olaylar. Efendim bir şey söyleniyor, cevap veriyor adam namazda mesela. İki kişi bir ortamda arasında konuşurken namazdayken adam diyor, yok yok diyor, o öyle değil böyle diyor. Bu namazı bozar. Bir tane kardeşimiz anlatıyor, tanıdığımız bir teyzemiz için. Böyle diyor, kaloriferin üstünde diyor duruyor telefon. Namazda teyze. Telefon çaldı diyor. Açtı telefonu. Şimdi namazdayım sonra arayacağım dedi diyor. Kapattı diyor, namaza devam etti. Olmaz. Dünya kelamıyla alakalı konuştuğun zaman bu namazını bozar. Sonra kendi işiteceğin kadar gülmen falan böyle işte şey yapıyorsun. Efendim aklına komik bir şey geldi veya ortamda biri seni güldürmeye çalışıyor. Kendi işiteceğin kadar gülersen ne oldu? Namazın bozuldu. Başkasının da işiteceği kadar gülersen o zaman abdestin de bozulur. Dolayısıyla bunu da bilelim. Sonra efendim dünya hususu için ağlamak. Namazdasın, aklına ayrıldığın sevgilin geldi. Ah benim güzelim ya, ne güzel günlerimiz geçmişti seninle falan. Bir hüzünlendin. <laughs> Başladın ağlamaya. Ödemediğin faturan geldi. Geciken efendim kiran geldi. Üzüldün, ağlıyorsun. Veya rahmetli biri geldi aklına. Başladın ağlamaya. Şimdi bunlar için ağlamak namazı bozar. Allah için ağlıyorsun. Şevk geldi. Ayeti okudun, etkilendin. O başka, o namazı bozmaz. Ama dünya için ağlarsan, aklında dünya olursa, gözyaşlarının sebebi rıza-i ilahi olmazsa o da senin namazının bozulmasına sebep olur. Başka sakız çiğnemek. Unuttun ağzında.
Durdun namaza. Hanımlarda daha çok olur bu. Efendim evde sakız çiğniyorsun. Durdun namaz, ağzına sakız cakkıdıcık çiğnemeye devam ediyorsun. Ha, hatırladın sakız var, bitti. O namaz bozuldu. Tekrar et, iade et. Sonra bir rükunda 3 kere bir yerini kaşımak. Yahut elini kaldırarak birbirine vurmak. Yani 3 defa zaten bu tabi Hanefi mezhebine göre zaten. Başın kaşındı. Hiç kaşınmayan yer namazda kaşınır zaten. Başın kaşınır, kolun kaşınır, belin kaşınır. Kaşırsın, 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 durursun. Efendim ondan sonra ikinci kez kaşırsın. Ha, üçüncü kez de kaşırsan ne oldu? Namazın bozuldu. O namazı iade etmen lazım. Başka? Kendin işitecek kadar okumamak. Bunu bak, bu mühim. Bilmiyorsunuz bunu çoğunuz maalesef. Kendin işitebilmen lazım okuduğunu. Nasıl olur bu? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki. Geliyordur değil mi herhalde ses? Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Kendin işiteceğin okuduğunu. Kendin böyle dudakların kapalı. Olmaz ki bu namaz. Hiçbir şey demeden duruyorsun. Olmaz. Kendin işitmen lazım söylediğini. Tabi bu cemaate uymuşsun değil. O durumdan bahsetmiyoruz. Orada bile yani aslında tahiyyatı falan okurken kendin işitmen lazım. Bu da mühim bir şey yani. O öyle dudağınızı kapatıp durmayın namazda. Okuyun yani. Kendiniz de işitin. Efendim kast ile selam almak. Namaz kılıyorsun. İşte biri girdi selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bu Resulullah zamanında oluyordu. Şey yapmayın yani. Mesela namazdayken biri hapşırdı. Bir diğeri ona yerhamükallah dedi sahabe efendilerimizden biri namazdayken. Efendimiz dedi olmaz. Ne olur? Namaz bozulur. Efendim sonra işte <laughs> üstünde sinek var, namazdasın, rahatsız ediyor. Yaptın, öldürdün hayvanı. Olmaz. Veya efendim geldi kondu burnuna. Allah Allah, hayvana bak ya. Yer yok, namaz kılan adamın burnuna kondu geldi. Bir defa yaptın, iki defa, üç defa yaptın, o da bozulur. Ama böyle tek vuruşta da öldürsen o da sıkıntı yani. Efendim <laughs> yani bunlar olursa namazımız sıkıntıya girer. Daha dediğim gibi uzun uzun çok şey var ama bu video için yeterli inşallah. Başka videoda görüşürüz sevgili kardeşlerim. Esselamu Aleyküm.